Bugün Kos Pastanesi'ne geldik. Kos Pastanesi biraz şehrin uzağında, yani Marina'dan buraya 30 dakikalık bir yürüyüşle geliyorsunuz. Ali's Restoran Kebap'ta Ahmet Bey'le dün röportaj yaptık. O YouTube'da yayınlanacak. Onların yaşamları ve restoranlarıyla ilgili konuştuk. Bugün buraya gelmemizin sebebi ise aslında Ahmet Bey. Röportajı yaptığımız Ahmet Bey bize illa Kos Pastanesi'ne gelin ve Christmas zamanında kaçırmadan şu elinde gördüğünüz Melomakarona'dan mutlaka yiyin dedi. Bu bizim aslında Osmanlı mutfağında da olan, bize de olan külbastıya benziyor. <laughs> Kalbura bastı. Dur dur, geliyor böyle. Bu tatlı aslında benim hep karıştırdığım gibi kalbura bastıya benziyor. Tatlıdan çok anlamam. Kalbura bastıyı da çok bilmem ama ben açıkçası biraz daha bizim badem pareye benzettim tat olarak. İçerisinde bal şerbeti, portakal, karanfil bulunuyor. Çok güzel bir tatlı. Bunun özelliği sadece Christmas zamanında yapılıyor olması. Sadece Christmas zamanında bulabiliyorsunuz bunu. O yüzden bize de Ahmet Bey dün Alice Kebap'ta yaptığımız röportajda mutlaka gidin Kos Pastanesi'nden buradan bu Melomakaroni'yi alın ve yiyin dedi. Hala da çok güzel oldu. Maviyle kalın, mutlu kalın.